İçişleri Bakanlığı tarafından afetzedeler için başlatılan yardım kampanyası kapsamında Çerkezköy'de kaymakamlık koordinesinde toplanan yardımlar Kastamonu'ya uğurlandı. Çerkezköy Kaymakamı Atilla Selami Abban, Afet İşleri Genel Müdürlüğü'nün bildirdiği ihtiyaç listesi kapsamında toplanan yardımlar için tüm Çerkezköylülere teşekkür etti.
İçişleri Bakanlığı Afet İşleri Genel Müdürlüğü'nün bize bildirdiği ihtiyaç malzemelerini, aynı yardımları Kastamonu Bozkurt'a götürmek üzere birazdan yola çıkıyor. Çok yardımsever Çerkezköy halkının bağışladığı hiç kullanılmamış gıda, giyim, mutfak eşyaları tırımız da yüklü. Birazdan Çorlu'da da az bir şey var. Onları da alıp Hayrabolu'dakini de alıp Kastamonu Bozkurt'a hareket edecek. Ben yardımsever halkımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Şükran. Kalem de 18 kalem pardon. Tek tek hepsini okuyamam şimdi. Kıyafet, hijyen setleri, içme suyu, yatak, yemek odası takımı, elbise, giyim, gıda, mutfak eşyası, ayakkabı, giyim, içme suyu, kuru gıda. Bunun gibi malzemeler, 18 kalem malzeme.